Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün ben bir şey fark ettim. Bakın. Benim bilgisayar açım var. Bilgisayar açım var. Her an hacklenme ihtimalim var. Ona bakarsanız. Ee, bu ne? Ha, siktir et. Yani her an hacklenme ihtimalimiz var. O yüzden ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ana. Hayır. Tebrikler. Tebrikler. Tebrikler kardeşim. Ne yapacaksın acaba? E altı aldın onu. Ne yazacak acaba? Efsane merak ediyorum var ya. Bir merak ediyorum dayı. Dur lan telefona. Ses, sesi kapalı da arkadaşlar. Telefona bildirim geldi. Bildirim sesi kapalı. Video çekerken rahatsız etmesin diye de. Adam valla adam bizi hackledi. Mesaj gelmiş kankimden. Ne yazacağım baba, yaz artık ya. Muhtemelen telefondan kontrol ediyor. Yani ne, nereden bağlandıysa artık. Yazdı mı? Yazdı. Hacklendin. Sıçtık. Of of. Ya abi bir tek benim bulur be hackerlar ya. Bir tek benim mi bulur be hackerlar ya? Bak bir, bir tek beni bulur biliyor musun bak. Ellerim havada. Kendisi kontrol ediyor. Kendisi kontrol ediyor. Operadan çıkma operadan. Alt, altı al altı. Her dediğimi de yapıyor yarara bak. E Hacklendik. Ana bunlar ne lan? Arkadaşlar bak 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 bak. Bu bilgisayar iki yeni metin belgesi. Şunlar ne? Ne yapıyorsun? Counter Strike mi gireceksin? Ne yapacaksın? Aa bu, bu bilgisayarı açıyor. E aç. Uyarı bu nasıl yazılan? Uyarı, he. Uyarı bilgisayarınız virüs tarafından ele geçirildi. E kapat bari ama. Ben kapatmasını bilmiyorum ki. Zaten mouse sende. Tamam mouse'u bir sal. Bir mouse'u sal mouse'u. Mouse'u sal bir.
La bir mouse'u sal. Senin ben kafanı sikeyim. Hah, bıraktım. Ne yapıyorsun hep şimdi? Ne yapacaksın? Eğer başka? Kontrol ediyor. Benim hiçbir şeyim yok. Ben bekliyorum. Kendisi yapıyor öyle. Neye girecek? Hiç bilmiyorum bakın. Karar çarkına girdi. Ya abi git ya. E, çevir bari. Lan bak. Bak ellerim havada dayı. Tamam mı? Ellerim havada, kendisi kontrol ediyor. Hacklendik. Hacklendik. Dur mouse. Tamam tamam bekle, aşağı kaydıracağım bekle. He. <laughs> Bir an bağlantı kesildi sandım. Bazen böyle bunun bağlantı gidip geliyor. Bekle tamam bekle. Neyse şu senin ana bir ana sayfaya geçer misin karşıma? Tamam. Ellemiyorum ellemiyorum, ana sayfaya geç. Ne yapacak merak ediyorum. Vallahi çok merak ediyorum ha. Bekle, bunun bağlantı gidip gidip geliyor dayı ya. Tamam be, ver mouse, mouse'u sal bir mouse'u. Bekle iki dakika bir. Ana sayfayı alayım sonra bilgisayar senin olsun yeter ki ya. Aldı bilgisayarı. Yapacak bir şey yok. Tamam videoyu kapatsana. Videoyu kapat. Tamam dur. Vallahi bilgisayar senin olsun. Bekle video vid, videoyu kapatacağım. Bekle videoyu kapatacağım. Tamam teşekkürler mouse aldığın için. Arkadaşlar hacklendik. Hayır mouse'u bırak. Ya bir mouse'u bırak videoyu kapatayım. Mouse'u bırak ya. Şerefsiz. Mouse'u bırak videoyu kapatayım. Mouse'u bırak, mouse'u videoyu kapatacağım. Hadi görüşürüz, bay bay. Hacklendik, ne yapacağız bilmiyorum. Bir şekilde çözeceğim ama.